Şu an bizi dinleyen ya da şu an ellerimize bir mikrofon alıp sokak sokak, cadde cadde dolaşıp bütün insanlara şu soruyu yöneltsek, oturduğunuz yerden para kazanmak ister misiniz diye bir soru yöneltsek. Tabii şimdi şu devirde, şu zamanda insanların en çok da mücadele ettiği şeylerden biri oturduğu yerden para kazanmak. Genellikle dijital üzerine yatırım yapıp e, ya da bir sistem kurup hiçbir şekilde sıkıntı çekmeden oturduğu yerden her ay ya da her hafta ya da her gün hesabına paranın aktarılması, hiçbir sıkıntı çekmiyor, e, hiçbir meşakkat çekmiyor. Tabii meşakkat çekmemekten kastım biraz mücadele ediyor. Onun akabinde onun semeresini yani meyvesini yemeye başlıyor. Kim oturduğu yerden para kazanmak ister diye bir soru yöneltilse herhalde toplumun birçoğu, yüksek bir çoğu kıymetli dostlar, yüksek bir kesim ne yapar? Ben isterim ya oturduğum yerden para kazanmak. Kim istemez? Oo, işe gitmek yok. Sabah kalk, erkenden kalkmak yok. Falancanın dırdırını çekmek yok. Mesaisi yok. İşte yok şu sıkıntısı yok. Akşam geç gelmek yok. Oturduğun yerden her gün ya da her hafta ya da her ay trink hesabına para yatıyor. Kim istemez? Öyle değil mi kıymetli dostlar? Ben isterim. Ben kendim, yani bunu hiç kimsenin ben istemem demeye gerek yok. İnsanoğludur bu. Herkes ister. Ben kendi adıma ben isterim. Oturduğum yerden para kazanmayı kim istemez? Para da lazım insana. Ailesinin, kendi geçiminin, iaşesini geçirmek için helal rızık herkese lazım. Helal bir yoldan kim oturduğu yerden para kazanmak ister diye bir soru yöneltilse herhalde hepimiz ben de isterim. Ben de isterim. Öyle bir iş var mı ya? Hocam öyle bir iş varsa pasta bize. Gönder bize. Biz yapalım inşallah. Herhalde demeyen kalmaz. Kıymetli dostlar, tam da bu konuyla bağdaştırabileceğimiz, yani tam da bu örnekle beraber teşekkül ettirebileceğimiz, şekillendirebileceğimiz bir konu hakkında hasbihal edeceğiz. Amelleri kesilmeyen yedi sınıf insan. Yani ne demektir bu amelleri kesilmeyen? Kıymetli dostlar, ölmüşsün, vakit vade dolmuş, artık dünya ile bedenen irtibat kalmamış, bedenen ruhen irtibatın, evet ruhen Cenab-ı Mevla nasip ederse, izin verirse belki aileni görme imkanın var kabirden. O da Cenab-ı Mevla'nın lütfu. Hadis-i şeriflere baktığımız zaman bunları görebiliyoruz. İnsan öldüğü vakit kabre konulduktan sonra artık dünya ile amel bakımından zaten normal dünyalık işlerini de yapamıyor. E, amel bakımından da bir icraata ne yapamıyor? Giremiyor. Namaz kılmaya devam edemiyor. Kabirde namaz yok. E, zikrullah'a devam edemiyor. Kab- kabirde zikrullah yok. Kuran okumaya devam edemiyor. E, ka- Kura- kabirde Kuran da yok. Okuyamıyorsun. Hepsini ne zaman? Toprağın üstünde yapman gerekti. Ama sen toprağın altına bıraktın. Toprağın altında yok ki. Öyle demiş üstad.
Ne demiş? Ne demiş? Çok güzel demiş. Kabirde ne halı var ne kilim, sen dünyada seyredersin film. <laughs> Evet, kabirde ne halı var ne kilim, sen dünyada seyredersin film. Sen dünyadayken hayatını filmlere adamışsın, hayatını film etmişsin. E istiyorsun ki kabirde de halı olsun, kilim olsun, e, filmlere devam edeyim, izleyeyim. Şöyle büyük ekran bir televizyon olsun, iki artı bir şöyle ya da L koltuk olsun, çerezler gelsin, işte cipsler gelsin, rahat rahat şöyle kabirde yatayım. Öyle bir kabir hayatı yok kıymetli dostlar. Öyle bir kabir hayatı yok. Kabir hayatı kimse yok. Amellerin yok ise vay haline. Güzel amellerin yok ise vay haline. Kabre konuldun, dünya ile irtibatın kesildi ama yedi sınıf insan kabirde yattığı yerden hala amel defterine, hanesine artı koydurtmaya ne yapacak? Devam etmiş olacak. İşte bu yedi sınıf insandan bahsedeceğiz kıymetli dostlar. Şeyh Edebali'nin çok güzel bir sözü var. İsterseniz bu konuya girmeden önce bu söz ile başlangıç yapmış olalım. Şeyh Edebali'nin bu konuyla alakalı dedik ki çok güzel bir sözü. Hani der ya Şeyh Edebali tabiri caizse, hayvan ölür semeri kalır, insan ölür eseri kalır, gidenin değil bırakmayanın ardından ağlamalı. Ne kadar güzel bir söz. Gidenin değil geride güzel şeyler bırakmayanın ardından ağlamalı demiş Şeyh Edebali. Mükemmel bir söz. Hayvan ölür, semeri kalır, İnsan ölür, eseri kalır. Evet, gelin kıymetli dostlar, dünyada eserlerini bırakıp kabre girdikten sonra da, göç ettikten sonra da dünyadan hala eserlerinin mükafatlarını almaya devam edecek yedi sınıf insan. Evet, yedi sınıf insan. Aleyhisselatü vesselam Efendimiz onlar hakkında şöyle buyurdu. Seb'un yecri lil abdi ecruhunne min ba'di mevtihi ve huve fi kabrihi. Men alleme ilmen ev kerehe nehren ev hafera bi'ren ev garese nahlen ev bena mesciden ev evrase mushafen ev tereke validen veleden salihan yestağfiru lehu ba'de mevtih. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem. Mükemmel bir hadis-i şerif. Mükemmel bir hadis-i şerif. Ben mükemmel diyorum. Yani bizim ifademiz ancak bu kadarla sınırlı. Niye? Kullanacak başka sözcük yok çünkü. Mükemmel bir hadis-i şerif kıymetli dostlar. Seb'un yecri lil abdi ecruhunne min ba'di mevtihi diyor aleyhissalatü vesselam Efendimiz. İnsan öldükten sonra, kul öldükten sonra yecri akar akar. O akıyor mübarek. Çeşme akmaya devam ediyor.
Min ba'di mevtihi, öldükten sonra da çeşme kapatılmamış. Ne yapıyor kıymetli dostlar? Hala devam ediyor. Hala devam ediyor. Hala devam ediyor. Kesilmiyor mübarek. Oh, ne kadar güzel. Rabbim hepimize nasip eylesin inşallah. Evet, bu yedi iş ve yedi sınıf insandan bahsedeceğiz. Birincisi aleyhissalatü vesselam Efendimizin ilk söylediği şey, ilk söylediği kişi, yani amelleri kesilmeyen yedi sınıf insandan birincisi men alleme ilmen. Evet, ne kadar İslam'ın aleyhissalatü vesselam Efendimizin İslam'da ilme ne kadar ehemmiyet verdiğinin işte bir örneği daha. Birinci sırada ne var? Men alleme ilmen, bir kimse bir başka birine bir ilim öğretmiş ise ya da kendisi ilim öğrenmiş, sonradan bir başkasına menfaatli olmuş. İlim deyip geçmemek lazım kıymetli dostlar. Şöyle kendi hem dünyasına hem ukbasına faydalı olacak ilimleri öğrenmek. Evet evet, aleyhissalatü vesselam Efendimiz o ilim talep edilen meclislere cennet bahçeleri diye tabir ederek, evet, bizlerin ilim talep etmesi hususunda teşvik etmiş. Mükemmel bir şey ilim öğrenmek. Sen kendini bilmezsen hakuru emektir demiş Yunus Emre. Dolayısıyla birinci iş neymiş? Bir kimse bir ilim öğretmiş ise o ilimden faydalanıldığı müddetçe, birine bir ilim öğrettin, a şimdi ben öğretiyorum, Allah kabul eylesin. Rabbim sizlerden de razı olsun. Sizlerle de dinliyorsunuz. Dinledikten sonra da bunu koluya komşuya bağırdın ya da sessiz, fazla bağırma. Karşı komşuya Hacce bugün böyle böyle bir şey öğrendim ya da mesaj attın. Böyle böyle bugün öğrendiğin yedi sınıf kimse, amelleri kesilmeyen yedi sınıf kimseyi attın rehberindeki beş on kişiye, yirmi kişiye, artık ne kadarsa attın, onların da öğrenmesine vesile oldun. Bugün dua paylaşacağız, duayı öğrettin. İşte o ilimden faydalanıldığı müddetçe, insanlar ondan fayda ettiği müddetçe o kimsenin ne olmaz? Amel defteri kapanmaz, çalışmaya devam ediyor. Kabirde yattığı yerden akmaya devam ediyor, gelmeye devam ediyor. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz önce ne yaptı? İlmi zikretti kıymetli dostlar. Çok önemli. İlme önem vermek, ilim tahsil etmek. Ama nasıl bir ilim? Marifetullah'a taalluk edecek ilimleri öğreneceksin. Öyle falanca ilmini öğrendim, filanca ilmini. Hayır ya. Seni marifetullah'la alakalandıracak, Allah'ı bilmekle alakalandıracak, ahirete yöneltecek, dünya ve ahiretini mes'ud bir hale çevirecek ilimleri tahsil edersen ne yapar? İşte bunlardan istifade etmiş olursun. Öğretirsen istifade etmiş olursun.
Hadis ilmini, fıkıh ilmini vesaire, işte edille-i şer'iyeyi, İslam ilmi halini vesaire, dünyana ve ahiretine ne lazımsa. Ya ben tıp öğrendim. Öğren mübarek. Dünyana da ahiretine faydası var mı? Olacak. Nasıl olacak tıbbın, ilmin e, bu dünya ve ahiretine? E, hayırlı bir yolda kullanırsan, Allah'ın rızasını gözeterek kullanırsan, bunu da bir başka kişilere öğretirsen, e, neden olmaz? Neden olmasın? Li rızaillah var ise o ilim talep ederken, o ilmi öğretirken, insanlara paylaştırırken problem değil. Bu da aynı şekilde buna dahildir. Ya dudaktan öğreneceksin ilmi, öğretmiş olacaksın, ya da kıymetli dostlar ne yapacaksın? Bir kitap yazarak insanların hayrına hizmet etmiş olacaksın. Bu şekilde yapar isen işte o zaman kabirde yattığın yerde para kazanmaya devam edersin. E, kabirde para geçiyor mu? O paradan bahsetmedim. Ahiret parası. Artılar, salih işler, salih ameller akmaya devam ediyor. Kabire girdiğim zaman o benim hesapta falanca bankada şu kadar milyon dolarım var. E kime ne? Götürebildim mi? Aldılar mı içeri? He? Ya ben yat, e, öldükten sonra falancaki hesabımda, hesabımdaki paraları yanıma koyuveriyor. Koysunlar. Börtü böcek yer, yer götürür. Ne yapacaksın? Münker nekire rüşvet mi vereceksin? Yok, almıyorlar. Öyle bir şey yok. Torpil de yok. Herkes dartısıyla beraber, terazisiyle beraber gidecek oraya. Onun için birincisi ilim talep etmek. Kıymetli dostlar, ilim talep etmekle alakalı ilim öğrenmek, insanlara öğrendiklerini anlatmakla, onlara faydelenecek bir ilmi öğretmek, bırakmakla alakalı derken aklıma yine çok güzel bir kıssa gelmiş oldu. Daha önceden muhtemelen sizle paylaşmadım ama tekrar paylaşmışsam da paylaşayım. İlim talep etmekle alakalı kıymetli dostlar, gerçekten gerçek bir hikaye bu. Masal ya da bir hikaye anlatmış olmayacağım. Gerçek ibretlik bir kıssa bu. Başından geçenin bizzat anlatmış olduğu bir vakit Şam'da meşhur olan bu Dahdah mezarlığında cereyan eden bir olay. İçerisinde evliyalar, alimler, mücahitler, şehitlerin bulunduğu bir mezarlık. Şam'da bir mezarlık bu. E, zaten e, meşhur bir yerdir. Dahdah mezarlığı denildiği vakit orada herkesin bileceği, bildiği bir yerdir. Dediğimiz üzere böyle evliyaların, kıymetli dostlar, alimlerin, mücahit şehitlerin içinde bulunduğu çok güzel, mübarek bir mekan, mübarek bir mezarlık. Orada çalışan, orada zaten ismini alacak, ismi bu hikayenin, bu kıssanın kahramanı da Abdurrahman, Şeyh Abdurrahman El-Haffar. Haffar demek kıymetli dostlar Arapçada kazıcı, mezarcı bu adam.
Mezarcı daha sonradan kendisi büyük alimlerden oluyor. Büyük alim olmasının sebebini, yani kendisini kırk beşli ellili yaşlardan sonra ilme vermesinin sebebini kıymetli dostlar kendisi şöyle anlatıyor. Yani başından geçen bir olayı. Orada mezarcı olarak çalışan Abdurrahman el-Haffar günlerden bir gün bir kadın geldi ona ve kendisi için bir mezar kazmasını istedi. Bir cenazesi olduğunu ve kendisi için de bir mezar kaz- kazmasını o mezarcıdan talep etti. Mezarcı da kazdı, bir saat sonra cenazeyi getirdiler. Ama cenaze ile birlikte de çok kişi yok. Büyük bir cenaze merasimi yok. Bir kadın, yanında da birkaç kişi var. Cenazeyi, tabutu kaldırmaya yardımcı olmuş. Birkaç adam var sadece. Kadınla beraber sadece birkaç kişi var. Başka kimse yok. Zaten mezarı da hazır. Getirdiler tabutu, koydular, cenazeyi yere indirdiler. Tabut açıldı ve ölü taşındı. Sonra kıymetli dostlar kabre indirildi. Mezarcı ölüyü aldı ve kabre koydu. O an kabre koyduğu an, o ölüyü, gelen meyyiti kabre koyduğu an, hani aleyhissalatü vesselam Efendimiz hadis-i şeriflerinde buyuruyor ya, İnsan mümin öldüğü zaman ona kabrinden cennette varacağı yerler ne yapılır? Kıymetli dostlar, gösterilir, bir pencere açılır. Aleyhissalatü vesselam Efendimizin buyurduğu üzere şu kabir ya cennet bahçelerinden bir bahçe ya da cehennem çukurlarından bir çukurdur diye bahsettiği, aynen o manzarayı o mezarcı o esnada kabrin açıldığını ve kıymetli dostlar cennet bahçelerinden bir bahçe oluverdiğini o an gözleriyle şahit oldu. Ve kıymetli canlar, o an o kabrin cennete doğru açılan o penceresinden kendisine doğru atlarla beraber gelen nurani kimseleri gördü ve adam o an onları görür görmez ölüyü gömmek için girdiği kabir, kabirde tak diye bayıldı gitti. Tabi cenazesini getiren kimselerle beraber ne yaptılar? Hemen üzerine bir su serptiler. Bayılmıştı çünkü. Hemen onun üzerine su serperek uyanmasına yardımcı oldular. Sonra mezarcı uyandı. Dedi ki böyle böyle şeyler gördüm. Böyle böyle vallahi acayip şeyler gördüm. Böyle şeyler gördüm. Cennet kabir açıldı. Böyle böyle oldu. Falanca iki kişi geldi, cenazeyi benden aldı diye adamı Bu şekilde dinlediler. Dediler ki ya bu adam hayal görmüş. Hayal görüyor. Cenazeyi getiren kadın zaten cenaze meyyit kabre indirildikten sonra zaten e, orayı terk etmişti. Sonra adama inanmadılar. Dediler herhalde halüsinasyon görüyor ya da herhalde adam vesaire vesaire acayip şeyler ya da meczup diye adamı bırakıp gittiler. Cenazeyi defnetti. Sonra kıymetli dostlar aylar geçti. Hatta yıllar geçti. Yine aynı kadın ikinci kez yine aynı mezarlığa geldi ve aynı mezarcıdan yine bir mezar kazmasını istedi. Dikkat kıymetli dostlar, hikaye anlatmıyorum, gerçek bir olay bu. Abdurrahman Şeyh Abdurrahman El-Haffar, onun kırk beş ellili yaşlardan sonra niçin ilim talep etmesine sebep olan çok önemli bir hikaye. Sonra kıymetli dostlar o kadın tekrar geldi ve ikinci kez mezar kazmasını talep etti. Adam yine mezar kazdı, yine cenaze getirildi. Bu sefer adam tekrar aynı şeyleri gördü. Bu sefer metanetli davrandı. Biraz daha tabiri caizse kıymetli dostlar böyle cesur davranmaya çalıştı. Bayılmamak için elinden gelen gayreti gösterdi. Yine geldiler, ölüyü aldılar, götürdüler vesaire. O koymuş olduğu, kabre koymuş olduğu da cenazeyi, o ölüyü de iki kişi geldi böyle tabiri caizse cennetten gelirmiş gibi ne yaptı? O cenazeyi de aldılar. Adam bu sefer bayılmamış, bu cenazeyi getiren kadını takip etti. Kadını takip ettikten sonra kadını bir yerde durdurdu ve dedi ki, dedi ki sen kimsin ya? Sen kimsin dedi. Kimsin sen? Kadın zaten cenazeden yeni çıkmış, mezarlıktan yeni çıkmış. Önce bir evladını, sonra diğer evladını kaybetmiş. Zaten demiş ki benim derdim bana yeter, bırak git. Bırak git. Peki dedi o cenazeyi getirdiğin kimseler kim? Kimdi onlar? O cenazeyi getirdiğin kimseler kimdi? İki sefer cenaze getirdin. İki, iki seferde de başımdan böyle böyle olaylar geçti. Kadın dedi ki, dedi birincisi dedi benim küçük oğlumdu dedi. Öbürü de benim dedi büyük oğlumdu dedi. Peki dedi Allah rızası için dedi bana söyler misin dedi. Ne olur dedi bana söyler misin? Senin dedi bu iki evladın da ne amel işledi de bu makama, bu güzelliklere nail oldular. Kabirleri cennet bahçelerine dönmüş ve cenazelerini teslim almaya gelen at, böyle at ordusu gibi meleklerle beraber gelip cenazeyi teslim aldılar. Dedi ki vallahi söyle dedi bana, evlatların hayattayken ne işle meşgul olurdu? Ne olur bana söyle. Ne olur bana söyle dedi. Ne olur bana söyle dedi, evlatları ne işle meşgul olurdu? Dedi ki sana dedi getirdiğim birinci cenaze dedi benim küçük evladım ilim talebesiydi, ilim öğreniyordu, ilim okuyordu.
O ilim talebesiydi. Peki dedi ikinci evladın, o da dedi abisi, o ikinci cenaze kim dedi? O da dedi abisi dedi. O da dedi babaları olmadığı için ilim talebesi olan, ilim okuyan kardeşinin masraflarını karşılamak için marangozluk yapan ikinci evladım dedi. Ve o kabir kazan Abdurrahman el-Haffar, yani kabir kazmakla marangoz, e, kabir kazmakla meşgul olan o kişi bunları duyar duymaz hemen kıymetli dostlar ilim talebesi ve bir diğeri de ilim okuyan birine, bir talebeye yardım eden bir kişi. İkisinin de gittiği yerler belli. Cennet bahçeleri, onu alanlar kim? Cennetten gelen melekler. Hemen bu kişi, bu mezarcı hemen bu hali görünce, bu ikramları görünce mezarlığı, o mesleğini bırakıp derhal kendisini hızlıca bir şekilde Cami'ut Tevbe denilen o mescide atıyor ve kıymetli dostlar zamanın alimlerinden birine ilim öğrenmek istediğini söylüyor. Üstad ona diyor ki yahu diyor yaşın kırk beş elli olmuş. Yani şimdi mi aklın başına geldi ilim öğrenmek için? O da diyor ki vallahi böyle böyle başımdan geçen bir olay var. Çok müteessir oldum. Ben de bu ikramlara nail olmak istiyorum dedi. Ve kırk beş ve elli yaşlarında kıymetli dostlar ilim okumaya başladı. Cenab-ı Mevla'nın ilim talep eden, ilim öğrenen, men alleme ilmen, ilim öğreten, ilim öğrenene yardımcı olanlara ikramlarını işte bu şekilde kıymetli dostlar gerçek bir kıssa. Abdurrahman el-Haffar zamanın o zamanın Şam'da kıymetli dostlar büyük alimlerinden olan, bak kırk beşli ellili yaşlardan sonra ne yapıyor? İlim talep etmeye gidiyor, ilim öğrenmeye gidiyor ve koca büyük bir alim oluyor. Sebep? İlim öğrenen, ilim öğrenene yardım eden, ilim öğreten, hatta Allah'ın verdiği mükafat. Kaçar mı? Benim yaşım elli, benim yaşım altmış, benim yaşım yetmiş. Ne olursa ol, ne olursan ol, kaç yaşında olursan ol. Benim kafam almıyor, almayabilir. Belki bir defa okumakta almayabilir. On defada almayabilir, bin defada da almayabilir. Sen öğrenmeye devam et. Rabbin seni karınca misali o yolda görsün. İlim talep ederken, ilim öğrenirken görsün. O sana yeter. Yarın bu ikramlara sen de nail olursun. Evet kıymetli dostlar, Amelleri kesilmeyen, yani öldükten sonra amelleri kesilmeyen, kapanmayan, amel defteri kapanmayan yedi sınıf insandan birincisi men alleme ilmen dedik. İlimde kaldık. Devam edelim, şöyle hızlı bir şekilde paylaşmış olalım. İkincisi evkerehe nehren, ya da bir nehir kazıp akıtan, su getirmiş, kasabada su yok, köyde su yok, su getirmiş, insanlar istifade etsin diye ne yapmış? Hayır için, gösteriş için değil. Mübarek yazmış, falanca çeşme yaptırmış, falancanın hayratı. Yazmaya gerek yok ya, kulların bilmesine gerek yok. Zaten oradan su içen adam der ki ya bu çeşmeyi buraya yaptıran adamdan Allah razı olsun. Mübarek şunu yaptırıyor, bunu yaptırıyor filan, ismini yazdırıyor ya koca koca. Falancanın hayratıdır. Tamam, Allah kabul etsin. Senin hayratın ama mübarek yazma. Allah rızası için yaptı. Evkere nehren su getirdi. Ondan sonra daha ev hafara bi'ren, ya da bir kuyu kazdı. Suyun olmadığı yerler var. Bakın görüyoruz kıymetli dostlar. Özellikle Afrika bölgesinde, Sudan'da susuzluktan bırakın su bulmayı. Yani su, çamurlu su bir de içilecek gibi değil. Onu bile zar zor içiyorlar. Oraya gitti bir Müslüman kardeşimiz. Şimdi onu, onunla alakalı oralarda çalışmalar var. Rabbim kabul eylesin. Oraya gitti ya da kendi memleketine ya da insanların ihtiyacı olan bir yere ne yaptı? Kuyu kazdırdı. Ondan sonra ne oldu? Onun da amel defteri kesilmez. İnsanlar istifade, o su akana kadar, kıyamete kadar akacakmış. Aksın aksın, amel defteri kesilmez. Daha ev garese nahlen, yahut hurma ağacı dikti. Şimdi aleyhissalatü vesselam Efendimiz burada hurma ağacı diye bahsetmiş ama e şimdi biz memleketimizde hurma ağacı yetişmiyor. E diksen de mübarek çıkmıyor zaten. E ne dikeceksin? Ya bir çiçek dik, bir ağaç dik, bir fidan dik. O olduğu, olduğu müddetçe, o yaşadığı müddetçe, o ağaçtan istifade etil, edildiği müddetçe, meyvesinden, gölgesinden, neyinden istifade edilirse edilsin, ne olacak kıymetli dostlar? İnşallah senin amel defterin kesilmeyecek. Ve evbena mesciden, ya da birincisi dedik ilim öğreten, ikincisi çeşme su akıtan, üçüncüsü kuyu kazan, dördüncüsü ağaç diken, beşincisi mescit yapan. Mescitler tabii ki Beytullah diyoruz, Allah'ın evi diye Allah'a ibadet edilen yerler kıymetli dostlar. İnnemâ ya'muru mesacidallahi en yu'minu billahi vel yevmil ahir. Allah'a ve ahiret gününe iman edenler sadece Allah'ın mescitlerini imar ederler. Ya kalktı ne yaptı? Bir mescit bina etti. Bir yolda ya. Bir yolda, bir yolun üstünde küçücük şöyle bir beş metrekare, on metrekare, ne kadar yaparsan yap. Bir mescit inşa etti. İnsanlar ne yaparsa ne yapar orada namaz kıldığı müddetçe, zikrullahla meşgul olduğu müddetçe senin de hayır karnene hala sevaplar akmaya devam eder ölsen bile. Men bena lillahi mesciden benallahu lehu beyten fil cenne buyurdu aleyhissalatü vesselam Efendimiz. Kim Allah için Bir mescit bina ederse Allah da ona cennette bir köşk bina ettirir. Ya kolay şey değil, az şey değil bu. Ev evrase mushafen ya da bir mushafı miras bırakan kimse, Kur'an-ı Kerim'i miras olarak bıraktı. Ben sevdiğime, kardeşime, sevdiğim bir dostuma, evladıma ya da falancasına Kur'an-ı Kerim hediye etti ve okunduğu müddetçe kıymetli dostlar ne olmuş olacak? Hayır karnesine yattığı yerden, kabirde yattığı yerden işlenmiş olacak. Bak ne kadar güzel. Ev evrasa müshafen. Müshaf ne yaptın? Kur'an-ı Kerim hediye ettin. Ya da ne yaptın? Ya falanca ablamızın kapanmasına sebep oldun. Falanca ablamıza bir tesettür için başörtüsünü hediye ettin. Bir tesettür hediye ettin. Ya da falanca abimize namazda kılması için sünnet olan işte bir takke hediye ettin, bir sarık hediye ettin. Kıldığı müddetçe aynı sevaba ortak. Ya falanca dostuna bir seccade hediye ettin. O seccadede namaz kıldığı müddetçe ne olacak? Hayır karnene geliyor ha. O öğle namazını kılıyor, aynı sevap sana. Sabah namazı sana, teheccüd namazı sana, akşam sana, ikindi sana, yatsı sana, hepsi sana ne oluyor? Kabirde yattığın yere inşallah gelmiş, yazılmış oluyor kıymetli dostlar. Ev terake, burası çok önemli. Ev terake veleden salihan yestağfiru lehu ba'de mevti. Ardından beddua edecek evlatlar yetiştirmeyelim. Ev terake veleden salih. Bir anne baba öldükten sonra dünyaya bırakabileceği en büyük hediye salih bir evlat. Ama öyle bir evlat ki yestağfiru lehu ba'de mevti. Ba'de mevti. Babasının ölümünden sonra hayattayken ya da annesinin ölümünden sonra hayattayken hep onlara dua ediyor. Hayır dua ediyor. Onlar için Cenab-ı Mevla'dan af diliyor. Böyle bir evlat. Rabbim hepimize nasip eylesin. Öyleleri var ki ah babasının ardından demediklerini bırakmıyor. Bizim pederi gördün mü? Öldü de bize bir şey bırakmadı. Ne bırakacak sana? Mal mı bırakacak? Sana kalmayacak ki sen de bırakamayacaksın. Bize şöyle yapmadı. Ya geride bırak, bırakacağımız en büyük hediye, en büyük şey kıymetli dostlar, hayırlı bir evlat. Hem kendimiz için hem toplum için. Rabbim inşallah bu yedi sınıf zümreden cümlemizi eylesin kıymetli dostlar. Çok güzel, çok güzel bir hadis-i şerif. İstifade etmek lazım kıymetli dostlar. Yedi sınıf insan kabre girildiği, girdiğin ilk günden itibaren tabiri caizse yattığın yerden para kazanmaya devam ediyorsun. Paradan kasıt nedir? Anlattık. Hayır hasenat, sevaplar senin hayır karnene işlenmeye devam ediyor. Rabbim inşallah cümlemize nasip eylesin. Amin, amin, amin.